Doktor gözümün içine baka baka etrafı algılamaya başladı. Yakında konuşmasını bekliyoruz dedi.
Neyi ne kadar algılayacak Sitare, adam Alzheimer ya.
Bizi gördü. Ufacık bir ihtimal bile olsa konuşmaya başlarsa neler olabileceğini düşünebiliyor musun?
Kanıt. Önce kanıt lazım.
Bundan sonra atacağımız en ufak adıma dikkat etmemiz lazım. Kocamı en büyük yatırımla aldatıyorum, anlıyor musun? Şansa bırakamayız işi.
Sakin ol, sakin ol.
Orada biri var, görüyor musun? Biri var orada Ozan. Biri var. Kaçıyor. Kimmiş? Gördün mü?
Görmedim.
Telefon şurada çaldı ya. Ya şurada çaldı telefon. Araba görmedik bile. Gitti, uçtu gitti.
Tamam, sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Burnumuzun dibinde telefon çaldı, duymadın mı?
Tamam işte. Bak, büyük ihtimalle röntgencinin biri geldi, bizi gördü, camdan izleyip eğlenmek istedi. Sonra da telefonu çalınca panik yaptı, bastı gitti.
Ya öyle değilse? Ya öyle rastgele herhangi biri değilse? Biz burayı gözden uzak sapa bir yer diye seçmedik mi? Kim geçecek buradan ha? Tabii eğer biri bizi bilerek takip etmediyse.
Ne demek istiyorsun sen? Bir açık açık söylesene şunu. Hadi, kim yakaladı bizi? Söyle.
Kimden korktuğumu çok iyi biliyorsun.
Evet ve bence paranoya yapıyorsun.
Ya Doruk'sa?
Eğer üvey oğlun gelip burada bizi gizli aşk yuvamızda bassaydı burayı başımıza yıkardı, basıp gitmezdi. Kendine gel artık ya. Sakin ol. Şuna da cevap ver artık, sıkıldım.
Efendim?
Kavgayla değil. O ikisini aklınla bitireceksin. Efendim?
Alo, Doruk Bey merhaba. Ben beyefendi için arıyorum. Babanız konuşmaya başladı.
Ne?
Ben doktorunu hemen arayacağım ama önce size haber vermek istedim.
Tamam. Tamam ben geliyorum hemen.
Tamam İstirahane Hanım, Sitare Hanım ne olur çabuk gelin. Bakın konuştu, gerçekten konuştu ya. Ya o, vallahi bak billahi bir, bir ekmek beni çarpsın. Alo desene bak alo. Ama sen dünyayı gezdin ya. Aloha de, aloha, aloha, aloha.
Aloha dünyayı gezdin ya.
Aa. Aloha.
Ha, ho.
Ho. <laughs>
Harika bir haber bu. Kadir'cim, demek konuştu. Ben doktoruyla konuşup hemen geliyorum, tamam mı?
Ama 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 İstihare Hanım çok çabuk gelin ne olur. Çok çabuk gelin. Bakın konuşuyor ya vallahi. Kocanız konuşuyor.
Tamam, tamam.
Vay be. Müjdeyi Kadir'den mi aldık?
Biri bizi gördü. Ardıç konuştu. Sırada ne var acaba? Ha?
Bak, yani yaşadığımız bütün rezaletleri, atlattığımız bütün krizleri unut. Bu bambaşka bir şey, bambaşka. Eğer seninle ilişkim olduğu ortaya çıkarsa ortada ne Sitare Somer kalır, ne Ozan Mert kalır. Ben yerin dibine batarım, sen bir günde Halil olursun, annenin evine geri dönersin. Anlayabiliyor musun? Gidiyorum ben.
Bu kedileri besleyeceğim dedi gitti. Saatler oldu. Ya bu yedi mahallenin kedisiyle mi dolaşıyor? Bu senin baban. Ha? Ne, niye dönmedi ya?
Dedeciğim seviyor işte. Ben şimdi ütüyü bitireyim de gidip bakacağım, tamam mı? Hah bak geldi.
Yenge. Ben geldim. Ha, eh, annem İpek'in sevdiği o bisküvili pastadan gönderdi. Nerede o?
Başı ağrıyor, yattı erkenden, keyfi yok. O pastayı da abin için yaptıysa istemez. Yani gitsinler anaoğul beraber yesinler.
Aa, bu bana niye söyleniyorsan iyi, ben tamam mutfağa falan bırakırım. Yarın yer.
Kızım. Ya olmaz böyle ya. Ben gidip bir bakacağım ya. Bir saat bir saati geçti. Yani bu ne bitmez tükenmez kedi mamasıymış ya.
Ay baba dur bir ya. Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına? Kızım git sen bak. Ben yaparım ütüyü hadi.
Baba ya sen daha yola çıkmadın mı? Bak ben dedemi zapt edemiyorum. Hadi bin şu arabaya gel lütfen. Ya baba bak ben dedemi zapt edebilsem kendim geleceğim, seni alacağım. O kadar şoför alacak seni dedim. Niye binip gelmiyorsun ya?
Ha, gitti bu. Melek diye diye gitti.
Hadi bin artık şu arabayı da gel. Sen gelene kadar içeri falan girmiyorum ben. Hadi bay bay.
Zeynep, Allah aşkına bana doğruyu söyle, baban nereye gitti? Bak melek melek diye gittiyse yemin ederim o dedenle halan çiğ çiğ yer beni.
Ne? Ne melek?
Me- melek? Öyle bir şey demedim ben.
Kimi demedin Nimet abla ha? Ne, ne meleği?
<laughs> İşte yani şey böyle bir an panikle dışarı çıkınca böyle ağzımdan yanlışlıkla çıkıverdi. Yani ne bileyim böyle bir, bir anda öyle bir kelime yumurtlayıverdim.
Nimet abla. Söyle ne? Ne gördün?
Zeynep. Ama Allah aşkına bak ölümü öp. Eğer o halanla deden duyarsa beni mahvederler.
Söyle artık. Ne?
Baban, baban anneni görmüş.